Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Ukrayna, Rusya'nın batısındaki Belarus sınırına yakın Toropets şehrinde büyük bir mühimmat deposunu İHA'larla vurdu. Depoda Grad tipi çoklu fırlatma roket sistemleri ile S üç yüz ve S dört yüz hava savunma sistemlerine ait roket ve füzelerin tutulduğu açıklandı. Bölgede aralıklarla patlamaların yaşandığı belirtiliyor. Rusya'nın Şubat iki bin yirmi ikide Ukrayna'yı işgaliyle başlayan savaş Rus topraklarının yanı sıra Suriye'de de sürüyor. Ukrayna ordusunun önceki gün Rusya'nın batısındaki Belarus sınırına yakın Tver bölgesine bağlı Toropets şehrinde büyük bir mühimmat deposuna saldırı düzenlediği bildirildi. Ukrayna Güvenlik Servisi'ndeki kaynakları saldırının önceki gece Ukrayna Ana İstihbarat Müdürlüğü ve Özel Harekat Kuvvetleri'ne ait İHA'larla düzenlendiğini bildirdi. Rusya'ya ait büyük bir mühimmat deposunun imha edildiği belirtilen saldırıya ait görüntüler aktivistler tarafından sosyal medyada da paylaşıldı. Ukrayna Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Başkanı Andrei Kovalenko saldırıda Rus ordusuna ait roket ve füzelerin hedef alındığını aktardı. Kovalenko vurulan depoda Grad tipi çoklu fırlatma roket sistemleri ile S üç yüz ve S dört yüz hava savunma sistemlerine ait roket ve füzelerin tutulduğunu belirtti. Deponun bulunduğu üste İskender sistemi içinde balistik füzelerin üretildiğini iddia eden Kovalenko, Rusya'nın Kuzey Kore'den aldığı K N yirmi üç füzelerini de bu depoda stoklamaya başladığını vurguladı. Öte yandan Ukrayna'ya bağlı özel kuvvetler Rusya'nın Esad rejimine destek olmak için iki bin on beşten beri kuvvet barındırdığı Suriye'de de Rus kuvvetlerine yönelik saldırılar düzenlemeye başladı. Yerel kaynaklar Ukrayna'ya bağlı kuvvetlerin Suriye'nin kuzeyindeki Halep ilinin güney kırsalında beş Eylül'de Rus ordusuna ait bir askeri üsse yönelik düzenlediği saldırılara ilişkin görüntüleri sosyal medya aracılığıyla paylaştı. Söz konusu kaynaklar saldırıda herhangi bir Rus askerinin öldürülmesine ilişkin bilgi vermezken saldırıya hedef olan üste ağır tahribat meydana geldiğini kaydetti. Russia Today'de yer alan haberde son dönemde uzmanlardan oluşan iki yüz elli Ukraynalı subay grubunun Suriye'nin kuzeybatısındaki İdlib'e ulaştığını iddia etti.